Quick Sigorta'nın tüm acentelerini, aracılarımızı finansal market yapma çabasındayız. Kendilerinin de bu konuda heyecanları da bizim çok hoşumuza gidiyor. İnşallah bu emekler, toplantılar ve açıklamalar sonrasında kendilerini çok kısa bir dönem içerisinde finansman danışman yapmak istiyoruz.
Hangi ürünlerimiz var bu konuda?
Şimdi finansal sigortalarla ilgili sadece aslında Maher Grubu olarak düşündüğümüz zaman birçok biliyorsunuz şirketimiz var. Aslında amacımız bir ekosistemi oluşturmak ve bu ekosistem içerisinde acentelerimizin hem finansman danışmanı olması hem firmaların her türlü ihtiyacını aslında müşterilerimizin ihtiyaçlarını karşılama yönünde amacımız. Bu şöyle, hem nakitte hem gayri nakit hem mektup hem firmaların kiralama, aslında birçok düşündüğümüz zaman hem acentelerimize hem de müşterilerine bu hizmeti sunabilmeleri aslında bir paket gibi düşünün. Tüm ihtiyacı bir elden, bir kurumdan elde etmeleri, aslında bu fırsatları müşterinin ayağına getirip bu konuda destek olmalarını amaçlıyoruz.
Quick, ekonomik, pratik, anında sigorta. Quick.